Elazığ'ın Sivrice ilçesinde koronavirüs vakası tespit edilmesiyle bir mahalle karantinaya alındı. İlçeye de giriş çıkışlar kısıtlanırken Baskil ilçesine bağlı Gemici köyü de karantinaya alındı. Valilikten yapılan açıklamada koronavirüs vakası görüldüğünden dolayı Baskil ve Sivrice ilçeleri umumi hıfzıssıhha kuralları kararıyla Baskil ilçesi Gemici Köyü ve Sivrice ilçesi Hazar Mahallesi 14 gün süreyle karantinaya alınmış ve ayrıca İl Hıfzıssıhha Kurulu kararıyla Sivrice il merkezine araç giriş çıkışları zaruri hizmetler hariç olmak üzere ikinci bir karara kadar kısıtlanmıştır denildi. Elazığ'da daha önce Karakoçan ilçesinde bir mahalle, Kovancılar ilçesinde bir köy, Baskil ilçesinde bir mezra, kent merkezinde ise farklı mahallelerde 11 apartman karantinaya alınmıştı.